Herkese merhaba. Bugün birlikte kripto paralardaki son durumu değerlendireceğiz. Bitcoin, Ethereum ve Litecoin'in ayrıntılı grafiklerine inebilecekleri, çıkabilecekleri fiyat seviyelerine bakacağız. Kripto paralardaki genel fiyat durumuna da baktıktan sonra önemli haberleri yine birlikte yorumlayıp haftayı nasıl kapatacağımızı kestirmeye çalışacağız. İş günü açısından bugün cuma, haftanın sonuna geldik ama bir de önümüzde hafta sonu var ve tabii önümüzdeki haftanın ve önümüzdeki ayın nasıl başlayacağı bizim için çok önemli. Hepsi birazdan, hiçbir yere ayrılmayın. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Eğer siz de kripto paralarla ilgiliyseniz ve hala abone olmadıysanız günlük videoları kaçırmamak için videonun altından abone olabilirsiniz. Videoya başlamadan da bir beğeni verirseniz çok sevinirim. Her türlü etkileşim kanalın büyümesi için çok çok değerli. Ve sosyal medyadan beni takip etmek isterseniz Twitter, Instagram hepsinin linki videonun altında olacak. O zaman kripto para fiyatlarına bakmakla başlayalım. Bugün ekstra olarak Litecoin grafiğini de inceleyeceğim. Uzun bir süredir incelememiştik. Bu arada İstanbul'da şu an şiddetli bir yağmur var. Havada oldukça kapalı. O yüzden görüntüde bazı problemler olabilir. Dışarıdan da yağmur sesi geliyorsa kusura bakmayın lütfen. Kripto para fiyatlarına hemen bakalım. Hani yağmur var, hava kötü, piyasa güzel demek isterdim ama piyasada aslında o kadar iyi değil. Ama Bitcoin açısından Bitcoin'in biraz daha toparladığını, haftayı en azından yeşil bir mumla, haftalık mumla kapatacağını beklediğimizi söyleyebiliriz. Ama birazdan fiyat seviyelerini konuşacağız. Belli noktaların altına inerse hiç güzel olmayacak. Yine de hem iyi hem de kötü senaryoyu belirli noktalardan sonra ne bekleyebileceğimizi grafiklerde daha ayrıntılı olarak konuşacağız. Şu an Bitcoin 13.361 dolar, Ethereum 380 dolar, yine 400 dolar bandının altında. İlk onda bakarsak aslında en fazla yükseliş değil, tek yükseliş gören şu an Bitcoin. O yüzden piyasanın böyle durumlarda Bitcoin'e geçtiğini sık sık görüyoruz. 24 saatin değer kazananlarına da bakalım. Aslında listeye baktığımız zaman çok bir kripto para görmeyeceğiz. Yine Bitcoin listede, Wrapped Bitcoin de burada, Bitcoin de burada. Wrapped Bitcoin ile ilgili de birazdan bir haber var. Öne çıkan tokenlardan bir tanesi. Ne açısından öne çıkıyor? Birazdan. Yine listenin üst sıralarında kripto paralar var ama örneğin 3. sıraya giren bu Energy Web Token 427 bin dolarlık günlük hacmiyle Bitcoin'in çok çok gerisinde ki diğerlerine kıyasla da çok küçük bir hacme sahip. O yüzden onun daha az alım satımda kullanılan bir kripto para olduğunu da aklımızda bulunduralım. Bu da onun birden yükselip birden düşme ihtimalini çok daha fazla arttırıyor ister istemez. Zcash listede, Waves'i de listede görüyoruz. Yine küçük bir yükseliş yakalamış. Yağmurla birlikte internet bağlantısı da kötü bir hal almaya başladı. Grafiklerin bir kısmı yüklenmiyor. O yüzden sağ tarafı kapattım. 24 saatin en fazla düşüş gören kripto paraları Ocean Protocol, Ampleforth, Reserve Rights diye gidiyor. Uniswap'te var. 2.30'un da altına inecek bu gidişle. Yani 1 dolarları görecek miyiz bakalım. Bir şey söylemek kesinlikle çok zor. Kimse kesin konuşamaz zaten hiçbir kripto para için ama Uniswap'in yükselmesini beklesek, güzel bir proje olduğunu düşünsek bile maalesef diğer negatif faktörler işin içine giriyor ve yükselişi hızlandırıyor. Bakalım ne olacak.
O zaman Bitcoin grafiğine bakalım. Aslında biraz önce ismini aldığımız ve baktığımız kripto paralar arasında bence en umut verici olan Bitcoin. Aslında böyle çeşitli bölgelere ayırdım. Yeşil, sarı, kırmızı. Tehlike gittikçe artıyor aşağıya doğru. O yüzden ilk başta kötü senaryoyu konuşalım. Yani fiyat düşmeye başlarsa hangi seviyelerden sonra düşüşü hızlanabilir? Öncelikle 13.200 dolar seviyesi bizim için çok önemli. Daha önce kırdıktan sonra 12.900'e kadar indiğini çok kısa bir süre önce gördük. Yine bir kırılma gerçekleşirse yine de trend yukarı yönlü olsa da aşağıda yukarı yönlü bir trend çizebilsek de son iki günden daha iyi bir performans gösterse de şu an Bitcoin 13.200'ü kırarsa aşağıya 12.900'e sarkabilir. Bu yüzden bu ihtimal var. Yine oradan aldığı güçle yukarı biraz çıkacaktır ama çıktıktan sonra momentumu kuvvetli olmazsa yine satışlar daha fazla gelirse 12.700'e kadar inebilir. Yani hafta sonu benim için en kötü senaryo Bitcoin'in 12.700'e yaklaşması olacak. Yine dalgalı hareketle. Ama iyi bir şekilde, ama bir de iyi senaryoya bakalım. 13.200 desteğinden güç alarak yukarı çıkması halinde fiyatın 13.500'e dayanması, 13.500'den satış baskıları tabii ki gelecektir. Hafta sonu kırması güç olabilir. Ama 13.500'den yaptığı geri çekilme sonrası önümüzdeki haftaya güzel başlayabilirse 13.500'ün üzerine çıkması söz konusu olabilir. Tabii ki ilk hedefimiz 13.500'ü kırarsa 13.800 olacak. O çok önemli bir direnç. Bunu zaten uzun süredir konuşuyoruz. İyi ve kötü senaryo bu şekilde. Ay, şöyle biraz aşağı indireyim. İyi ve kötü senaryo bu şekilde diyebilirim. Bakalım ne olacak? O yüzden hangi seviyelere indiğini takip edeceğiz. 12.900'e yaklaşması çok işlerin iyi gitmediğini gösterecektir. Şu an 13.341 olarak gözüküyor. 13 biraz daha gerilese bile 13.500'e yaklaşması 13.500'den tabii ki satış baskılarıyla biraz aşağıya inip daha sonra 13.500'ü kırabilmesi bizi haftaya harika başlatır. Hafta sonu için biraz daha düşüş odaklı olalım demiyorum ama çok fazla yükselişleri beklemek bize Bitcoin grafiklerinde gösterdi ki çok da mümkün olmuyor iyi bir haber gelmezse. Amerikan seçimlerinin yaklaşması, çok çok az bir süre kalması artık Kasım'ın başında olacak. O yüzden piyasalardaki bu belirsizliği gittikçe artırıyor. Bitcoin'e, kripto paralara yansımamıştı bu belirsizlik bir hafta öncesine kadar. Amerikan borsalarına kıyasla çok daha iyi gidiyorduk ama yine Bitcoin'de nasibini aldı diyebiliriz. O yüzden Kasım'ın nasıl gideceği bizim için çok önemli. Sizin de isteğiniz üzerine özel bir Kasım videosu çekeceğim. Kasım ayındaki beklentilerimizi hem Bitcoin hem de kripto paraların birçoğu için konuşacağız ama özellikle Bitcoin odaklı olacak.
Şimdi de Ethereum'a bakalım. Ethereum'da da bir düşüş söz konusu. Yani grafikten bunu net bir şekilde görebiliyoruz. Zaten fiyata bakmak da yeterli. Ama bizim için asıl destekleyici nokta grafiklerde son dönemde görüyoruz ki 360 dolarlar. Yani 360 doların altına inmesi gerçekten şaşırtıcı olur. 360 dolara gelse bile buradan güç alarak tekrar yukarı çıkmasını bekleyebiliriz. Aslında 360 dolara inmesi kötü senaryo diyorum ben. Ama iyi bir senaryoyu da çizmek şu aşamada çok kolay değil. O yüzden 400 doların üzerine çıkması tabii ki iyi bir senaryo olur ama öncelikle 390 bandına gelmesi, daha sonra biraz gerileyerek 400 doları geçmesi beklenebilir. Hafta sonu için biraz zor ama Ethereum'dan gelecek güzel haberleri beklediğimiz için bu Ethereum yatırımcılarını sevindirecek bir olay haline dönüşebilir. 360 doların altını çok beklemiyorum ama piyasada her şey mümkün biliyorsunuz. Şimdi de Litecoin'e gelelim. Litecoin çok heyecan verici. Aslında grafiğine baktığım zaman yorumlaması Bitcoin'den de Ether'den de daha zevkli. Siz de lütfen istediğiniz altcoin'leri yorumlara yazın. Geçen videonun yorumlarından Litecoin'i seçtim. Bu videonun yorumlarından da yarınki video için bir altcoin daha seçeceğiz. Ama Litecoin'de işler o kadar güzel gitmiyor. Düşüş oranı çok çok yüksek. Yani neredeyse dik bir şekilde inecekmiş utanmasa. İzmir'de de deprem olmuş. Hissedenlere çok büyük geçmiş olsun. İstanbul'da da hissedilmiş. Ben bulunduğum yerde hissetmedim ama çok yakınımda hissedenler var. Ben herhalde çalışmaya dalmıştım. O yüzden İstanbul'da da hissedildiğini duyduk. Geçmiş olsun tekrar. Litecoin'de 52 dolar altı demek aslında bir yerde 50 doların da altına inmesi demek. 50 doların altına inerse yine biraz belki yükselir ama 50 doları kıramayarak ondan sonraki seviye olan 45 dolarlara kadar inebilir. Çünkü Litecoin'deki bu hızlı düşüş grafiklerdeki olumsuzluk oranını, yani korku oranını diyelim, çok daha arttırıyor. Ben bir yatırımcı olarak Litecoin grafiğine baktığım zaman şu an çok fazla düşüşün engellenebileceğini düşünmüyorum. Yani düşüş başladıktan sonra bizi neredeyse 45 dolarlara kadar götürebilir. Ama tabii ki 45 dolardan tekrar bir yükseliş yapmasını bekleyebiliriz. Hatta oranına da bakalım. Kısa dönemde o kadar düşmüş ki tekrar aynı düşüşü yapar diye yatırımcıların tereddüt edeceği kesin. %13'lük bir düşüş. Hafta sonu için %13'lük, %10'un üzerinde bir düşüş aslında beklemek için şu an belki biraz fazla karamsarız. Ama yine de olabileceğini aklımızda bulunduralım. Çünkü gerçekten müsait piyasa şu an. Ama tabii bir de işlere iyi senaryodan bakmak lazım. Eğer düşüş gerçekleşmez, Litecoin dayanır ve altcoin'ler arasında öne çıkabilirse öncelikle şu an zaten fiyatı 53.5 dolar ortalama olarak tekrar 55 dolarlara çıkabilir. Yani hafta sonu iyi ihtimalle 55 doların üzerine atmasını kendine bekleyebiliriz.
Kötü senaryoda da 45 dolara kadar inmesi söz konusu. Çok kısa bir süre önce zaten bu fiyat değişimlerini biraz önce gösterdiğimiz oranın da üzerinde gerçekleştirmişti. Bir haftadan kısa bir sürede %15'in üzerinde yükselmiş. Gerçekten Litecoin çok güzel yükselmişti geçtiğimiz günlerde. İsterseniz şimdi haberlere bakalım. Sizin kripto para favorinizi ve hangi alanlarda yatırım yaptığınızı da yorumlara bekliyorum. Aynı zamanda şöyle bir video hazırlamak istiyorum. Sizin fikirlerinizi de yine yorumlarda lütfen yazın. Bir ay boyunca belirli bir tutarla, atıyorum 1000 lira, 2000 lira yatırım yapacağım ve bir ayın sonunda bana ne kadar getirdiğini videoda sizinle paylaşacağım. Günlük kısa kısa çekerek, işte yaptığım işlemleri göstererek hepsini toparlayıp toplam bir ayda ne kadar kar elde ediyorum videosu yapmak istiyorum. Özellikle daha önce başka fonların bulunmadığı ya da daha önce kullanmadığım bir borsayı kullanabilirim. Aslında Binance'i kullanıyorum diyorum ama Binance'te fonlar var. Yani Binance'te diğer altcoin'lerle karıştırmak istemiyorum. Ayrı bir videoya özel bir hesap olsun. TR Binance'i kullanabiliriz belki. Orada biraz altcoin çeşitliliği kısıtlı ama yani oradaki altcoin'lerle yatırım yaparız. Görüşlerinizi bekliyorum yorumlara. Haberlerde de başlıkları okuyup biraz ayrıntısına girip yorum yaparak hızlıca geçeceğim. Yorum yapmaya başlayınca çok hızlı geçemiyorum, biliyorum. Şimdi telefonum yanımda değil, telefonum yanımda olsa kronometre başlatırdım. Neyse başlayalım. Huawei'in yeni telefonunda dijital yuan için bir cüzdan olacakmış. Dijital yuan, Çin hükümetinin çıkarmayı planladığı kripto para, böyle bir hamle gelebilir. Yani uygulama olur. Uygulamadan da aynı zamanda harcama gerçekleştirebilir. Çok devrim yaratacak bir gelişme olmaz ama güzel olur. Ama şunu da göz önünde bulundurmamız lazım. Amerika'da zaten Huawei'ye karşı çeşitli soruşturmalar mı diyeyim, problemler çıkarılıyordu yetkililer tarafından. Böyle bir hamleyle belki Huawei açısından kötü bir senaryo oluşabilir. O yüzden Huawei kullanıcıları da belki bunu istemez bu yüzden. Ama kripto paralar açısından çok devrim yaratacak bir olay gibi durmuyor. Çin'in zaten çıkarmayı planladığı kripto para kendi kontrollerinde olacak. Bitcoin'in 4 gün daha 10.000 dolar üzerinde durabilmesi ve fiyat seviyesini bu alanda devam ettirebilmesi daha sonra Bitcoin'in 100.000 dolar üzerine çıkabilecek bir döngüye girmesini sağlayabilecekmiş. Haberde böyle deniyor. Amerikan seçimlerinden bahsedilmiş. Amerikan seçimlerinin tabii ki negatif etkisi olmuş gibi duruyor şu an. Yani piyasadaki belirsizliğin kripto paralara da yansıdığını görüyoruz. Ama grafiklerde şunu da görmüşüz. Eğer tekrar 4 gün kadar daha 10.000 dolar üzerinde durabilirse bu bizi 2017'deki inanılmaz yükselişin olduğu zamana geri götürebilirmiş. Analistler böyle bir yorum yapmış ama bu çok iddialı bir yorum. Yine de uzun süredir Bitcoin'in güzel fiyat seviyelerini izlediğini söylememiz lazım. Bir zamanlar 10.000 doların çok önemli olduğunu, 10.000 dolar üzerine çıksak yükselişlerin devam edeceğini konuşuyorduk. Şimdi fiyat seviyesi 14.000 dolara geldi. Uzun bir süredir 10.000 doların üzerinde zaten. Artık bizim için en kritik nokta geçmeyi planladığımız ana hedef 14.000 dolarlar.
Yine blockchain ile ilgili bir haber var. Amerika'da askeri servislerde blockchain kullanılacakmış. Blockchain teknolojisinin kullanılması güzel ama bunlar tabii ki Bitcoin'in, Ethereum'un blockchain'i gibi herkese açık olmayacak. Amerikan hükümetinin dahil ettiği sistemde blockchain tabii ki gizli, herkese açık olmayan bir sistem olacaktır. Yine de kripto paraların arkasındaki teknolojinin de başka alanlara adapte edilebiliyor olması ve bunun araştırılıyor olması çok güzel. Şimdi borsalara geldik biraz daha işin para kısmına. Bitcoin'den çok çok daha fazla oranda Ether borsalarda tutuluyormuş. Yani şu an piyasadaki Bitcoin'in sadece %8.1'i borsalarda aktif olarak ticaret yapılmak için tutulurken Ethereum'a baktığımız zaman Ethereum'un kripto parası Ether için bu oran %24'müş. Benim de açıkçası böyle. Ben de Bitcoin'lerimin büyük bir çoğunluğunu borsada değil donanımsal cüzdanda tutuyorum. Çünkü daha güvenli olsun diye. İnsanlar uzun vadede yatırım yapmaya gelince iş daha çok Bitcoin'i tercih ettikleri için bu gayet normal. Bu arada geçen gün rüyamda Binance borsasındaki hesabımın hacklendiğini gördüm. Ve hackleyen kişi beni telefonla arıyordu. Hesabını hackledik diye. Çok saçma ama. Borsa ile ilgili hiçbir bilginizi asla kimseyle paylaşmayın ve lütfen hani bir yere yazacaksanız kağıda kaleme yazın, onu da kimsenin görmeyeceği bir yerde saklayın. Kendinize e-mail falan atmak gibi bir şey bence asla yapmayın. Çünkü e-mail hesabınıza erişen kişi bilgilerinize de erişecek demektir. Bir taşla iki kuş. Öyle yapmayın. Ve son olarak da haberimiz Wrapped Bitcoin ile alakalı. Wrapped Bitcoin, Bitcoin varlıklarının akıllı sözleşmeleri içerisinde tutulup Ethereum Network'ünde Wrapped Bitcoin ile yani WBTC ile işlem yapılabilmesini sağlıyor. Bu da Ethereum Network'ündeki 6. en büyük token'mış. Piyasa değeri açısından 6. Diğerlerine bakalım. Crypto.com'un kripto parası CRO, iki tane sabit değerli kripto para USDC ve USDT, Tether ve USD Coin yani. Daha sonra Chainlink ve BNB geliyor Wrapped Bitcoin'den önce. BNB'nin kendi blockchain'i yok mu diye de sorabilirsiniz. Binance kendi blockchain'ini çıkardı. Hatta hem transferler için hem de akıllı sözleşmelerin kaydının tutulması için iki tane ayrı blockchain üzerinde çalışıyorlar. Buradaki BNB, Ethereum Network'ünde çalışan BNB, siz Binance'e gönderdiğiniz zaman zaten orada hesabınızdaki bakiye önemli. Tether gönderimi yaparken de bu böyle. Sizin sadece göndereceğiniz yerin adresini ve tabii ki blockchain bilgisini doğru girmeniz gerekiyor. Tether için birkaç ağda çalışan versiyon var. Ama borsada sizin tuttuğunuz Tether miktarına ekleniyor siz gönderim yaptıkça. O yüzden burada da öyle. BNB'nin hem Ethereum Network'ünde işlem göreni hem de kendi blockchain üzerinde işlem gören kripto parası var. Borsaya gönderdiğiniz zaman gönderdiğiniz ağı ve adresi doğru yazdığınız sürece zaten hepsi toplanıp tek bir hesap olarak gözüküyor. Tether için de bu geçerli. Birkaç zincir üzerinde çalışması, daha hızlı olması, zincirlerin birlikte çalışabilmesi gibi konu başlıkları açısından önemli ama yatırımcı için bazen problem çıkarabiliyor. O yüzden önemli olan borsadaki hesap, gönderim yaparken bu ayrım önemli.
Ve Wrapped Bitcoin gerçekten piyasa değerini, günlük kullanım hacmini oldukça arttıran bir kripto para. Bu insanların Ethereum Network'ünde bile alım satım yapmak isteseler Bitcoin'e ne kadar ilgi duyduklarını gösteriyor. Zaten piyasada bize gösterdi ki Bitcoin iş yatırıma geldiği zaman ya da dengesiz bir piyasaya döndüğü zaman kripto para piyasası öne çıkan kripto para oluyor. 13.308 dolar olmuş. Bakalım ne olacak? Sizin fikirlerinizi de yorumlara bekliyorum. Yine çok çok güzel bir yayın oldu. Benim için çok keyifliydi. Umarım izlemesi de sizin için çok keyifli olmuştur. Bir sonraki videomda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Harika bir hafta sonu geçirmenizi diliyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bol kazançlar.